Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bayağı bir uzun bir hop oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj malzemelerinden tekrar geri dönüştürüp kullanılanlara bakacağız. Böyle neredeyse bitmiş makyaj malzemelerini böyle kazıyıp çıkarıp eritip eritip bir şeyler yapıp tekrar kullanabilecek hale getiriyorlar diye biliyorum. Hadi artık izleyelim. Hem benim merakım gider hem de siz de izlemiş olursunuz, görmüş olursunuz. Belki de aldığınız şeyler aslında yepyeni ürünler değil. Nereden biliriz ki? Şüpheyle alacağız artık bundan sonra her şeyi. Evet, şimdi hemen bilgisayarı getiriyorum, videoyu açıyorum ve hemen izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şu an ışık iyi. İnşallah burada otururken de ışık iyi olur. Tekrar burada çekeceğim. Yine bu kısımda göreceksiniz. Evet, hadi başlıyoruz. Evet, bilgisayarı aldım, geldim, şu videoyu izleyeceğiz. Evet, buraya koyuyorum. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet. Başlatıyorum videoyu, hemen izleyeceğim. Yine bu ASMR videosu olduğu için sanırım müzik yok gene. O yüzden sesini açıyorum. Bayağı açtım. Sesini duyabilirim diye. Evet, ben burada izleyeceğim. Siz burada göreceksiniz. Kamerayı şöyle mi alsam acaba ya? Ne dersiniz, böyle daha mı iyi oldu sanki? Değil mi? Sanki daha iyi oldu. Evet, başlıyorum. Ama sıktı böyle. Mutfak robotu gibi bir şeyle şey yaptı. Evet, bastırıyor. Yepyeni oldu. Far galiba onlar. Su. Bir başka böyle bir bulaşık deterjanı gibi bir şey. Far tekrar. Buraya koydu tekrar. Yine yerleştirdim. Çok güzel oldu. Aa, bu Çin herhalde. Çin, Japonca mı Çince mi öyle bir şey yazıyor. Ay ne güzel işte o. Yok artık pres makinesiyle izliyor. Çenen mi o?
Evet, lipstick. Tamam. Ana, ispirto ocağı gibi yaptı ya lan. Dolaba koydu. Temizliyor. Aferin sileceğim. Aman o çıtık çıtık. Ay. Çok iyi. Tertemiz yaptı ya. Bak bir şey daha koyuyor yine. Evet, tekrar koyuyor, bastırdı. Oo. Yepyeni ya. Şu an, sanki şimdi paket açıldı böyle. Bakın kırılmış. Annem de var böyle bir kırılmış pudrası. Sadece bastırıyor. Ha, bir su falan eklemiyor değil mi? Sanki. Bunları niye böyle yapıyorsun ki? Zaten duruyordu güzel güzel. Ay Allah'ım, eziyor bir de ya. Güzel oldu da. Onun sonra ulaşamayacaksın. Her yerini alamayacaksın onunla da. Aslında ne gerek var pres makinesi olduktan sonra, değil mi?
Bir küçük bir şişe olur da. Böyle pıs pıs yapacak. Ama o üstte pıs alma yeri nasıl alacak ki içine? Ay kırılmış bu da. Bu ne be? Ben bu ıslak mendil de. Islak mendil sildi. O altı bile kirlenmiş ya. Ay ne biçim bir şey oldu o ya. Ne yapıyor bu? Bu ne bu? Cam mı? Bulaşık makinesi gibi bir şey koyuyor ama küçücük bir şey. Ne ki o ya? Allah Allah. Merak ettim valla. Temizliyor da zaten temizdi ki. Bunu kullanan her kimse bayağı koyu tenli birisi herhalde. Yani bayağı bitmiş. Bitirmiş. Ay ne güzel kılıf gibi çıktı. Ya bu ne ya? Çamaşır makinesine benziyor, bulaşık makinesine benziyor. Bu ne ya bu?
Onlar bir zahmet yıka zaten. Ne ki bu ya? Bayağı bol bol koyuyor. Kendisi bastırdıktan sonra da pres makinesine koyuyor. Allah'ım. Yalnız bir şey diyeceğim, yeni gibi olmadı mı? Saçlarım turuncu duruyor. Neyse, hava karardı ya. Gece oldu ondandır. Zaten bu videoyu çektikten sonra yatacağım arkadaşlar yani. Uykum var. Ama gene de video çekiyorum. Sizin için. Şey gibi oldu. Şu sesler hariç, şu gıcık sesler hariç, uykudan önce rahatlatıcı makyaj malzemesi yenileme videoları. Aynen onun gibi oldu valla. Tamam, başta buldum. Unutmazsam. Bir de yarın erken kalkmam gerekiyor ya. Of.
Bu arada ben hiç fark olmuyor sanırım ama fark oluyormuş. Aynada fark oluyormuş, gördüm aynayı az önce. Allah. Işıl ışıl oldu. Allah, ışıl ışıl oldu yana. Evet. Oh, pıt pıt pıt. Bitti. Bitti ama ben de bittim. Gerçekten çok güzeldi. Rahatladım ya. Şimdi bebiş gibi uyurum ben. İnşallah yani. Uzun süredir bebek gibi uyuyamıyorum da. Bir yandan da yeniden video çekebilecek gibi videolar buldum. Onları da hemen şöyle diye böyle yapayım. Hemen alıyorum. Şeye daha sonra izleyen. Güzel videolar buldum. 3 tane falan. Güzel buldum. Aa, el yapımı, şeker yapımı. Aa, unutmazsam bunu en kısa sürede çekeceğim. Neyse arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kollarım almıyor. Kadraj. Şöyle yapayım bari. Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ama gene sanırım en başta söylemeyi unuttum. Abone olun arkadaşlar. Ve bir dakika, ışık çok kötü ya. Evet, abone olup yorum yapıp işte videoyu beğenmeyi falan filan unutmayın. Abone mutlaka olun. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Siz bu videoyu kaçta izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben uyuyacağım şimdi. Bay bay. Yani benim için iyi geceler de aynı zamanda. Görüşürüz. <laughs>